Bugün Kafkas Caddesi üzerinde dükkan üstü ikinci kat dairemizi geziyoruz. Dairemize girişte ferah bir koridorumuz vardır. Hemen sağ tarafta mutfağımız bulunmakta. Mutfak dolaplarımız şık ve masrafsızdır. Mutfağımızın cephesi doğu cephe ve önü açıktır. Salonumuz gayet kullanışlı ve ferahtır. Bir adet alaturka W C, bir adet banyo bulunmaktadır. Şık bir vestiyerimiz vardır. Yatak odamız kullanışlı ve gömme dolabı mevcuttur. Diğer odamızda ise bir adet balkon vardır. Detaylı bilgi için hemen iletişime geçebilirsiniz.